Bugün hepinizin çok sevdiği iki tane isim var. Yarışmalardan çıktı. Birisi Popstar Alaturka'dan, birisi de Popstar'dan.
Popstar.
İlk Pop diye
Özlemişsinizdir. Biz de özledik ve görmediğimiz günlerde, aylarda neler yaşadılar hep beraber keyifli bir sohbet yapacağız. Dilerseniz ilk olarak
kocaman alkışlarla, güzel sesiyle, güzel danslarıyla Firdevs geliyor!
gelsin. Gelsin alkışlar.
Mucizemi bekleyelim, unutmam için bir şey söyle. Kimden neyi gizleyelim, ömrümüz aynıymış kelebekle. Bundan sonra tanıma beni, hiç tanışmadık farz et. Şeytana uyup da arama beni, yoruluysan hemen evimi terk et. Ay yine hey heylerim üstümde, kendimi tutamıyorum. Söz dinlemeyen o masum kalbi zar zor avutuyorum. Ay yine hey heylerim üstümde, kendimi tutamıyorum. Söz dinlemeyen o masum kalbi zar zor avutuyorum. Mucizemi bekleyelim, unutmam için bir şey söyle. Kimden neyi gizleyelim, ömrümüz aynıymış kelebekle. Bundan sonra tanıma beni, hiç tanışmadık farz et. Şeytana uyup da arama beni, yoruluysan hemen evimi terk et. Ay yine hey heylerim üstümde, kendimi tutamıyorum. Söz dinlemeyen o masum kalbi zar zor avutuyorum. Ay yine hey heylerim üstümde, kendimi tutamıyorum. Söz dinlemeyen o masum kalbi zar zor avutuyorum.
Ay yine, ay yine, ay yine, ay yine, ay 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 ay. Ay yine hey heylerim üstümde, kendimi tutamıyorum. Söz dinlemeyen o masum kalbi zar zor avutuyorum. Ay yine hey heylerim üstümde, kendimi tutamıyorum. Söz dinlemeyen o masum kalbi zar zor avutuyorum.
Bravo, hoş geldin.
Teşekkürler.
Ne haber, nasılsın?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim.
Şapka ne güzel olmuş.
Teşekkürler. Tarz yaptım.
Vallahi güzel olmuş ha.
Yani birinci programa böyle ne yapalım?
Evet.
Reytingde birinci mi olmuştuk?
Evet. Bugün de sıfırıncı olmamız lazım.
Evet.
Daha yüksek.
Neden? <laughs> Evet.
Daha yüksek, çıta çıta yükselttik.
Daha, <laughs> daha, daha.
Tabii öyle.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Çok teşekkür ederim. İyiyim.
Gittin kaçtın buralardan. Ne, nereye gittin?
Kaçmadım aslında. Buradayım da.
Bir yerlere gittin ama sen.
Bir yerlere gittim.
Neresiydi? Elazığ mıydı?
<laughs> Sizin oralara yakın.
Neresi orası?
Evet.
Evet. Bin, Bingöl'lüydün değil mi?
Evlendin sen. Tabii.
Evet.
Ne zaman evlendin?
Evlendin.
Ne yaptın?
Eh, aralarda evlendim. <laughs> Geçen programda geldiğimde söylemiştim zaten.
Ee,
Evet olsun, bir daha söyle.
Tamam, <laughs> evlendim.
İzlemeyenler vardır.
Öyle işte.
ne zaman evlendin? Kimle evlendin?
Ya, güzel.
Neden evlendin?
Neden?
Nasıl evlendin?
Bir de tarih hatırlamıyorum. Öyle bir saçma bir şey yemin.
Tarih de hatırlamıyorsun, evlendiği günü de hatırlamıyorsun.
<laughs> O bir buçuk yıl oldu.
Bir yıl oldu mu evleneli? Bir buçuk yıl oldu.
Aa, bir buçuk yıl oldu.
Ee, e, olmuştur yani, oldu.
Nasıl gidiyor evlilik?
Aman hiç hatırlamıyor.
Güzel. Güzel güzel. Hiç öyle şeylerim yok ya. Ya tam, tamam.
Hayır, yaz mıydı, kış mıydı, mevsimi hatırlıyor musun?
Yazdı canım, yazdı yazdı.
Ha iyi.
Yazın evlendi.
Büyük ihtimalle geçen yaz evlendin.
Ondan önceki yazdı galiba.
Ha oldu, tamam. Demek bir buçuk sene oldu.
Yani bir buçuk yıl oldu. E, öyle tutamıyorum çok aklımda öyle özel günleri, bir şeyleri. Yani doğum günümü bile unutuyorum ya.
Karşıdan bir tepki var mı buna karşı, yoksa karşı da mı hatırlamıyor?
Yok yok yok. Onu da hatırlamıyorum. <laughs> Ben böyle şeyleri kafaya takmadığım için hiç.
Biz geçen gün bir profesörümüz vardı. O gün bence Firdevs'i mi alsaydık? Annem ne yaptıysa her şeyi unutuyorsun bu kadar.
Neden? Ya evet, çok unutkanlığım var.
Aa.
E, bir de şey önemsemiyorum.
Bugün günlerden cuma olduğunu biliyorsun.
Cuma Her Şey Dahil programındayız.
E, ya evet, onu biliyorum canım.
Alişan,
Aşk olsun.
Bir şey diyeceğim.
Çağla.
<laughs> Aşk olsun.
Eşin, eşin e, hani çalışmanla ilgili bir hani problem oldu mu mesela hani bundan sonraki sanat hayatınla ilgili daha az
Ya aslında
Oturup bir şeyler konuştunuz mu mesela?
çalışmak gibi.
biraz biraz daha evet, biraz daha hani çok seçerek işte çalışıyorum. Onun dışında yani hiçbir tepkisi yok. Eşim çok anlayışlı biri.
Ters saç oldu da o yüzden.
<laughs>
<laughs> Ters saç oldu. Peki yani böyle bir oturup konuş, ya Firdevs'cim hani birazcık da artık herhalde sen de dikkat edersin gibi bir konuşma oldu mu? Yoksa sen evliliğin getirdiği o ağırlık, yük ve sorumlulukla mı böyle bir karar aldın?
İster istemez yapıyorsun zaten.
Ne iş yapıyor?
Ee, subay.
Subay mı?
<laughs> Öyle olunca biraz.
Subay.
Evet.
Rütbesi ne?
Ne, ne fark eder ki?
Onu da hatırlamıyor ki.
Söyle ama rütbeyi söyle. Ona göre dikkat çekeceğim.
Onu hatırlamıyor. Hatırlasa söyle.
Rütbeyi söyle, dikkat çekeceğim ona göre.
Rütbeyi söyle çabuk.
Anam albaymış. Dikkat! Komutanım kusura bakmayın. Bilmiyorduk, bilseydik.
Sonuçta, sonuçta bir komutan eşi duruyor şu anda.
<laughs> Allah bilseydik.
Al.
Sabah içtimasını gelir altı buçukta alır giderdik yani, bilseydik.
Allah <laughs> Ben geldim zaten.
Elazığ'da mı? Elazığ'da.
Evet.
Şey,
Orada mı yaşıyorsunuz beraber yoksa nasıl oluyor?
Evet, ben gidip geliyorum tabii, burada evimiz ama o şimdi orada, burada.
Yani asıl eviniz burada.
Aha, biz oraya gidip geliyoruz.
Hı, gidip geliyorsunuz.
Orada da evimiz var.
kurmay albay mı, düz albay mı?
Ay taktı Allah'ım, bilmiyor,
<laughs>
Ona
hatırlamıyor şu
Bilmiyorum,
göre daha da toparlanacağım.
anda. Üstüne
anlamıyorum öyle şey.
Çekeceğim kendimi.
gitme.
He?
Anlamıyorum onlar.
Kırmızı var mı şurasında?
<laughs> Yok. Ben bir, sen bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Burada diyorsun ya, bir gün bana dedi ki bunları tak diye, ben onları takıp şuraya takmaya <laughs> çalıştım.
He. Üç yıldız var değil mi?
Bilmiyorum.
Ya
Kaç yıldız var
Ay
nasıl bilmiyorsun ya?
ya?
bilmiyorum canım, görmedim onları hiç.
Ara sor kaç yıldız var diye.
Üç albaysa üç yıldız vardır.
Tamam arayayım.
Şurada da bir tane hafif şey vardır.
Üç yıldız var Alişan. Alişan üç yıldız var.
<laughs>
Neyse.
Ay seni Allah ne yapmasın ya.
Komutanım saygılar, sevgiler bir kez daha buradan her şey dahil. Hiç merak etmeyin.
Saygılar.
Hiç merak etmeyin. Bize emanet. Hiç merak etmeyin. Allah razı olsun.
Sen tam tam kafasınız zaten.
Ha?
Ha?
Tabii canım.
<laughs> Tamam tamam.
Albay abi.
Peki şimdi sahne devam ediyor mu? Bir yerlerde çıkıyor musun? Yoksa sadece böyle özel programlara mı çıkıp geliyorsun?
Öz, ha, evet, evet.
Nasıl tanıştın kız?
Yani çalışmayacak mısın onu sorayım.
Daha özel. Çalışacağım canım, çalışıyorum.
Bir dakika şimdi adam albay şimdi nasıl?
Çalışıyorsun değil mi?
Eşim, eşim emekli olduktan sonra tekrar e, eski düzenime geri döneceğim.